Şafak vakti evimizin yanındaki yoldan demir tekerlekli at arabaları dangır dungur geçiyordu. Taşlı yolun taşları üzerinden atlayan demir parçası evimizin yarık duvarını sallıyordu, sallıyordu. Şafak vakti bütün insanlar tarlaya takkaya gitme hazırlığında metal sesleri, çapa kürek sesleri köyün diğer tarafından, karşıyakadan, öteyakadan, beri yakadan dangır dungur geliyordu. At arabalarına sarılı demir bidonlar güldür paldır öterken her evin avlusundan bir inek çıkıp ormanlıktaki çobana doğru gidiyordu. Her evin avlusundan bir inek çıkarken, baba, baba bizim ineğimiz neden yok? Bizim evimizin avlusuna dönecek bir ineğimiz bile yok. Baba, baba ineğimiz yoksa hiç değilse bir mantız keçimiz olsaydı da ben onun sütünden içseydim baba. Baba, sıcak bir süt, sıcak bir tavuk yumurtamız bile yok. Sen nasıl babasın baba?